Herkese günaydın arkadaşlar. Yani şu an saat bir buçuk, evden çıkarken bir otuz beş olmuş. Ee, biz şimdi e, doktor kontrolüne gidiyoruz. Bugün ilk N T S'me gireceğim normal <laughs> şartta. Ee, öyle bir video başlatmak istedim. Öyle işte, gidelim bakalım ne yapacağız. Geldik. <laughs> Aman gülmeyeyim, karnımdaki her an gidiyor sanki. Ha, şey ne diyecektim? A- arabayı yıkamaya bıraktık çünkü İstanbul'dan geldiğimizden beri bayağı kirliydi. Ha o bugün yıkatılsa şu gün derken yağmur falan yağdı.
Bak götürüyor.
Ha?
Şey götürüyor arabayı.
<laughs> Ondan sonra dedik hazır gelmişken bırakalım. Hastanenin yanındaydı zaten. Öyle. Görüşürüz. Ne? Ha, şimdi biz... Aşkım sen yavaş geçtin, onlar hızlı geçiyor zaten. Hastaneden çıktık. Biz doğum günü aldık. Ee, sezaryen olacak. Kendi isteğim <laughs> tamamen anneme uydum. Çünkü anneler her şeyin en doğrusunu bildiği için. Ee, ondan sonracığıma
Aynayı göremiyorum.
ha özür dilerim. Ben de bakıyorum sağ. Şimdi arkadaşlar ben konuşamadım. Arabada dedim konuşayım edeyim ama bu sefer de e şimdi aynayı görmüyorum, telefonu böyle tuttuğum için. Tamam dedim, kapatış op kapatış. Otoparkta konuşurum dedim, unuttum. Ee, biz tabii ki de eve geldik. Eşim işe gidecekti ve neredeyse bir saatimi vardı yoktu. Yemek hazırlamak istedim. Dışarıda yemedik. Canım istemedi. Canım simit çekti. Simit de aldım ama birazcık daha ilerleyen saatlerde simidimden yiyeceğim. Hemen hızlı hızlı tavuk yaptım. Ee, ondan sonracığıma böyle bir şeyler yaptım. Dürüm, lavaşım vardı Allah'tan. Lavaşlıya bir şeyler yaptım ettim. Onu iş yeri yemeği de hazırladım. Normal <laughs> yemeğimizi de hazırladık, yedik. Şimdi mutfağı topladım. O işe gitti. Ben de biraz annemlerle konuştum. Sonra mutfağı topladım.
Ama sular yok. Çok az akıyor ve su kesintisi olmuş on yedi elli yedide, yani altıda diyeyim. Ee, şu anda saat altı otuz beş. Ben oturunca tabii <laughs> anlamamışım. Neyse, e, söyledim mi bilmiyorum ama söylüyorum. Artık şu an <laughs> söylüyorum. Ya da söylemişimdir, hatırlamıyorum. Çünkü bakmadım da bir önceki çektiğim videoya. E, doktordan günümüzü aldık demiştim sanırsam. yedi Aralık olacak, saat on dedi. Ama tam saat onda mı alır beni ya da ne olur bilmiyorum. yedi Aralık'ta Allah nasip kısmet ederse kızımı, kızımı, kızımı <laughs> kucağımıza alacağız inşallah. Ee, bu kadar. Yani ne diyeyim ki? <laughs> Şu an zaten ayın on üçü. Böyle bir yirmi beş gün falan var sanırsam. Hani bir aydan az kaldı artık. Öyle diyecek başka bir şeyim yok. Şey aldım. Aldıklarımı göstereyim size. Böyle yüncüden kalın, en sevdiğim. Ya bunlar çok güzel. Böyle kalın ipi ve kalın ee, ah adını unuttum. Şiş. Şişi çok seviyorum. Fiyatlarını inanın hatırlamıyorum ama on iki numara bu. Şu renkte ip aldım. Rengi şu yani. Şöyle göstereyim. Kararsız kaldım ama renginde bayağı kararsız kaldım. yedi sekiz tane. Bari alayım dedim. Bir de aa bak fişi var. Fişin toplam fiyatlarını, bunların hepsini söylerim size. Bir de iki tane şu renkte ama renkleri çok tatlı. Bunu eşim, bunu da ben seçtim. Ee, makrome aynen ipi aldım. Böyle aklımda çok güzel yaprak desenleri var. Yapabilirsem, aynen yapabilirsem inşallah yapacağım. Ee, kaç tane? on tane falan da şöyle anahtarlık yuvarlağından aldım. yüz yirmi ha iplerim kaç tane var? sekiz tane ipim var. Şeyde Lanose Verda. Bunun gibi. <laughs> Toplam sekiz tanesi, tanesi dokuz buçuktan yetmiş altı liraya denk gelmiş. on beş lira. Ekonomik gri alüminyum. on beş lira. Yani kartopu ihraç fazlası. beş yirmi beş.
Hangisi ki kartopu? Tamam, on on yedi buçuk. Poşette yirmi beş kuruş. beş liradan yirmi beş lira. Bu kartopunun mu kız? Aynen. yüz yirmi üç lira tutmuş. Bu kadar. <laughs> Şu an şurada kafam bir şeye karıştı da o yüzden ona şey yaptım. Tamam. yüz yirmi üç lira tutmuş bunların hepsi. Kapatayım. Şimdi arkadaşlar ben şunlardan yaptım. Nasıl yaptım? <laughs> Bir tek bunu becerebildim. Diğerleri gerçekten çok sinirimi bozdu. O yüzden zaten iki renk ip almıştım. Şu biraz küçük kalmış. Bir de şurada pembelerimden bir tanesi küçüktü. Şuydu herhalde, evet. Şu. Şöyle bir anahtar yap. Anahtarlık yapmak istedim. Şunlar ayrı. Şunlardan on tane almıştım. Keşke diyorum daha fazlasını alsaymışım. Ee, şu son üçü de ben kendi <laughs> anahtarlığımdan çıkarttım. Çıkartabildim. Ee, birkaç tane de, hatta kaç tane, dört tane falan daha bulabilirsem ee, yapacağım. Ama bulamazsam da örnek veriyorum annem falan geldiği zaman onun bir tane <laughs> anahtarlığından alıp ona yapıp öyle vereceğim. Şimdi aklımda birkaç tane bir şey, ya birkaç tane bir şey yok aslında, nasıl desem. Şimdi burada kaç tane varsa onlara göre babamdan e, böyle hani kartlar oluyor ya, onlardan istemeyi düşünüyorum ya da kendim elimde de yapabilirim diye de düşünüyorum. Hani tamamen el emeği olsun istiyorum. Ha, şu açılmış ve açılıyordur. Şunu bir tekrardan yaparım. Böyle işte bunları da yaptım o aldığım şeylerle. Ellerim, <laughs> elim buna yatkın oldu. Diğerlerini hiç yapamadım. Burada kapatayım arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.